İstanbul'un en önemli simgelerinden biri olan Beyazıt Yangın Kulesi, Kültür Bakanlığı'nın kararıyla müze oldu sevgili seyirciler. Tarihi kule Mayıs ayında kapılarını açmaya hazırlanıyor. İşte Beyazıt Kulesi.
İstanbullular simgelerinden birine yeniden kavuşuyor. İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü içerisinde yer alan ve şehrin büyük bir kısmından görülen Beyazıt Yangın Kulesi kapılarını bu kez müze olarak açmaya hazırlanıyor.
Bir Pisa Kulesi'ne nasıl ilgi varsa bence aynı ilgiyi buraya da göreceğiz.
bin yedi yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da çıkan yangınları gözetlemek amacıyla inşa edilen kule yıllar içerisinde pek çok badire atlattı.
Bu kule kurulmadan önce burada ahşap bir kule inşa ediliyor bin yedi yüz kırk dokuz yılında. Yangınları, İstanbul'daki yangınları gözleme kulesi olarak yapılıyor. Fakat çok büyük talihsizlik, devamında yangın geçiriyor. Kulenin yıkılıyor ve yerine tekrar yeni bir kule inşa ediliyor. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Sultan ikinci Mahmut'un emriyle inşa ediliyor. Mimar Sinan Kerim Balyan'a yaptırılıyor, e, bina.
doksanlı yıllara gelinde ise tarihi kulenin işlemi değişti. Bu kez de İstanbul halkına havanın durumunu üzerinde yanan ışıklarla anlatmaya başladı. Kulenin restorasyonu sırasında on dokuzuncu yüzyıla ait duvarlara çizilmiş hayali bir İstanbul'u anlatan sanat eserlerine de rastlandı.
Gördüğünüz gibi pencere aralarında kalem işleri ve, e, bitki ve doğa resimleri var. E, tonozlarda ise İstanbul manzaraları diye bahsediliyor ama aslında tamamen İstanbul'un hayali bir şekilde resmedilmiş.
yüz seksen metre uzunluğundaki kulenin en üst katına ulaşabilmek için yüz yirmi altı basamak merdiven çıkmak gerekiyor. Ama bu katta muhteşem bir İstanbul manzarası bekliyor ziyaret edenleri. İstanbul'un simge eserlerinden biri olan Beyazıt Yangın Kulesi eski güzel günlerine geri dönüyor. Kültür Bakanlığı tarafından müze olarak tescillenen kulenin en üst katında on iki tane cam var ve buradan İstanbul'un üç yüz altmış derecelik eşsiz manzarasını görme şansına sahipsiniz. Mayıs ayında kapılarını açacak Beyazıt Yangın Kulesi'ne giriş içinse rektörlük izni gerekecek.